Merhaba arkadaşlar. Ortaya Karışık kanalına hoş geldiniz. Arkadaşlar, sizlere yeni video ile geldim. Sonunda gözlenen sürpriz fotoğraf geldi. Gökberk Demirci ve sevgilisi Özge Yağız'dan gelen selfie'ni sizlere paylaşıyorum arkadaşlar. Bakalım videomuzu beğenirsiniz mi? Gökberk Demirci ve Özge Yağız muhteşem güzellikleriyle bizleri sevindirdi arkadaşlar. Herkesin sevimlisi Gökberk ve Özge'den gelen yeni fotoğrafları sizlere sunuyorum. Gökberk ve Özge'nin selfileri herkes hayran bıraktı arkadaşlar. Çiftliğimizden gelen selfie'ni sizlere paylaşıyorum. Umarım beğenirsiniz. Kanalımızı beğenirseniz kanalımıza abone olmayı, bildirim butonunu tıklamayı, yeni haberlerden anında haberdar olmak için abone olmayı lütfen unutmayın arkadaşlar. Videomuzu sonuna kadar izleyen arkadaşlara teşekkürümü bildiririm. İyi seyirler, hoşça kalın.